Teyze. Bugün Sultanın bebeğinin lohusa şerbeti verilecek. Erkekler altın takacak. Biz takamayacağız değil mi?
Ay. Oğlum altını bulsak takacağız da. Altın alacak sipali yok. Neyle alacağız? Aç karın, yüksek nalın, salın pembe salın.
Teyze, sonra demedi deme. Torununa altın takmazsan Menekşe karısı seni bütün mahalleye reklam eder. Pembe torununa altın bileyim takmadım diye bas bas bağırır mahallede.
Vallahi bağırır. Altın bulsam takacağım da. Ay gözün çıksın emi fukaralık. Bütün mahalle canım torunuma altın takacak. Bir ben takamayacağım. Bir olacak şey mi bu?
Ben bu oyuncağı yerine vereceğim anne.
Kız cimcime, yeğenin zaten o bebek kadar. Nasıl oynasın onunla? Hakikaten de sultanın bebeğinle aynı boydadır ha. Getir bakayım kız, bana ver onu. Hah. Anam dur şimdi sen. Torunuma nasıl altı takacağımı buldum galiba Gudik.
Buldum bu. Ne buldun teyze?
Ayşe, sen bana içeriden bezden küçük battaniyeyi getir, bebeği buna kundaklayacağım.
Tamam.
Sen de kapıya çık. Sultana altın takmaya gidenlere de ki bebek bizim evde. Altını orada takın, haydi yürü.
Hiçbir şey anlamadım be teyze.
Ben sana sonra anlatırım, yürü naş.
Tamam teyze.
Aman da papatya, aman da papatya.
Allah'ım yarabbim.
Güzel torunum benim. Senin adın Papatya. Senin adın Papatya. Senin adın Papatya.
Ya.
Gelinim al bakalım. Adını biz verdik, ömrünü Allah versin.
Allah uzun ömür versin Sultan.
Sağ ol enişte.
Allah analı babalı büyütsün inşallah.
Amin.
Ya Şahanem, nenin adını kakaladın kızıma ya. Aşk olsun ha. Hayır, adı sizin aileye benzedi, kendi benzemez inşallah ha.
Allah korusun be, tahtaya vur.
Allah.
Aa, ne varmış bizim ailede be?
Pembe var ya, daha ne olsun be sultan. <laughs>
<laughs> Ver bakalım, ver. Ver. Ay, alasının gülü, büyük alasının gülü.
Ay, ay, bak, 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 alası.
Papatyanın ilk altınında büyük alası taksın. Aman.
Hadi.
Ha bakalım. Oy.
Lohusa şerbetinden buyurun hadi. Afiyet olsun.
Allah Allah.
Hı.
Mahalleliye bugün loğusa şerbeti dağıtacağımızı söylemediniz mi?
Söyledik nene.
He. Peki nerede bu millet? Niye kimse gelmez?
Hı? Ay. Ay.
Ay ne güzel, vallahi öyle güzel ki nur topu gibi maşallah.
Hop.
<laughs> Ay.
Rıza abi, Sultan'ın bebeğine mi gidersiniz?
He. Altın takacağız. <laughs>
Çok şugar. Bebek teyzemlerin de evinde canım. Teyzemlere buyurun.
Öyle mi? İyi.
<laughs>
Anne geliyorlar, geliyorlar.
Dur kızım. E bebeğimi, e bebeğimi, uyusun da büyüsün, nini tıpış tıpış yürüsün.
İşte orada.
Papatya, bak Hanife teyze sana kalkmış gitmiş altın getirmiş. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk kız Pembe. Yüzünüz aydın.
Sağ ol canım. Allah sana da böyle bir çocuk nasip etsin.
Amin.
Ama önce tabii seni karı diye alacak bir bulmamız lazım.
Kız ne kötüsün be Pembe. E şunu kucağıma bir versene. Üpeyim, seveyim azıcık.
Olmaz canım, hayatta veremem.
Erkan. Hop. Nereye? Bebeğe altın takmaya mı? <laughs> Bebek teyzemlerde.
Evet.
Gel geçelim istersen.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ah canım, ver şunu. Ya Pembe abla niye vermiyorsun ya? Aa, yiyeceğiz mi bebeği ya?
Anam doktor yasak koydu valla. 40 günü çıkarmadan kimse öpmesin, mikrop bulaşır dedi. Hele sizin gibi bulaşıklardan anam bana bile geçer. Kaldı ki bebeğe. Sıradaki. Bebeğime
Ya Deutschland'da da öpmek yasak.
Ama bak, ha, bak burada da yasakmış. Ana medeniyetin gözünü seveyim. Altınızı takınız, çekiliniz, gidiniz.
Ya öpmek yok.
Ha, aferin kızım benim. Sıradaki.
Bari bebeğin yüzünü görseydik Pembe abla ya.
Hakikaten ya. Ferhat'a mı benziyor, Sultan'a mı benziyor onu görseydik ya.
Şş, hadi oğlum hadi git hadi. Uyuyor. Uyanacak. Şş, Allah Allah. Şöyle göz dur azıcık ucundan görün yeter ha işte.
Ay.
Aa, pek bir şey göremedik ama.
Hı.
Anam yeni doğmuş bebeği çok göstermek iyi olmaz. Göze gelir, göze maazallah.
Sultan'la Ferhat nerede? Onları tebrik etseydik bari.
Hı.
Onlar şeye gittiler, hastaneye kadar gittiler. Kontrolü olacak sultanın.
Tamam.
Ben söylerim, haydi güle güle canım, haydi güle
İyi
Bay bay.
güle, güle güle.
günler. Ha, Pembe abla.
Ne?
Diğerleri çeyrek altın taktılar. O yarım altını ben takmıştım. Ferhat'a söylersin. <laughs>
Tamam bir tamam söylerim. Haydi haydi güle güle haydi.
Aa, bebek düştü. Allah Allah. Niye ağlamıyor bu bebek hiç? Düştü yine ağlamadı.
Şş, derin derin uyuyor da ondan canım uyanmadı. Haydi, haydi canım güle güle haydi.
Allah Allah. Allah.
Hala bir sürü insan geliyor.
İyi günler.
İyi günler.
Merhaba. Ay. Anam. Hayırlısıyla anam torunuma altın takmaya geldim. Kız oynak, sen bir şey taktın mı?
Herhalde altın taktım.
Kız senin Allah canını almasın ha. Al ne lan bu mu taktığın altın, şu mu? Şu mu ha? Ay göremiyorum, gözden görülmüyor. Merceğiniz var mı? Onunla bakacaktım.
Dalga geçme be. Paramız anca ona yetti, ne yapalım?
Allah'ın sefilleri. Canım torunuma taktıkları altına bak kız. Bit kadardır ha. Kız iyi bak, bit olmasın. Altın diye yutturur bunlar bize. Bakalım benim param ne kadar altına yetmiş. İşte. Heh. İşte gördünüz. Heh.
Pembe abla. Kuyumcu falan mı soydun?
Kuyumcuyu satın aldım.
İnanmıyorum Pembe abla. Ala, haberleri açın, İstanbul'da kuyumcu soygunu olmuş mu bakalım. <laughs>
Kız ana. Ferhat haklı be. Bu kadar altın nereden buldun sen?
Anam evimizin altında altın madeni vardı. Onu kalktım buldum, buradan çıkardım.
Ciddi mi be?
He. Allah'ın yarım akıllısı. Evin altındaki madenden altınlara böyle reşat altın olarak mı çıkıyor? Ha? Böyle mi çıkıyor? Ha, aklın alıyor mu kız bunu?
Olabilir mi be? Olamaz değil mi? He.
Ey güzel Allah'ım, yaratıyorsun bari.
Ay.
Takip et şu yarattıklarını.
Kuyumcuya gittim, paramı bastım satın aldım be.
Parayı nereden buldun?
Allah, haberleri aç ya. İstanbul'da soygun olmuş mu bakalım ya.
Allah'ın açları. Kendiniz açsınız diye herkesi kendiniz gibi aç mı sanıyorsunuz be? Bankada trilyonlarım var benim. Feda olsun torunuma.
Aha, tabii tabii tabii.
Sağ ol kız ana. Bak gördünüz mü? Bir de anamı beğenmezdiniz.
Ha.
Bütün parasını torununa harcar.
Ha.
Vallahi o yüzden böyle şaşkınım ya şahanem. Yani inanılır gibi değil ha.
Pembe neredesiniz? Evde yoktunuz ya. Ah canım. Çocuğu buraya mı getirdiniz?
Ha? Buraya getirdik. Hoş geldiniz anam, hoş geldiniz. <laughs> Altın mı takacaksınız? Buyurun takın bir an önce.
Bir dakika, bir dakika. Sen az önce ne dedin abi? He? Ne dedin?
Ne diyecek adam, merhabalar dedi. Merhaba dedi diye şimdi sen hesap mı soruyorsun? Siz takın anam altınınızı.
Ya Pembe abla, lafı geçiştirmeye çalışma ya. Merhabadan sonra ne dedin abi sen?
Bebek pembelerdeymiş mi dedin?
Evet.
Yok canım, bir yanlışlık vardır bu işte.
Bir dakika. Ne yanlışlığı Pembe abla? Bütün mahalle altınları orada taktık ya. Ah! Ya herkes çeyrek taktı. Ben yarım taktım. Bak şu yarım benim. Hatırlamadın mı ya?
Altınları Pembe ablanın evinde mi taktınız siz Rıza?
Evet.
Anam dinlemeyin bunu. Saçmalıyor bu. Rıza, sen sabahtan mı başladın içmeye?
Bir dakika, bir dakika. Senin altın taktığın bebek bu muydu Rıza?
Vallahi buna benzemiyordu. Aa! Şu. Bak Ayşe'nin elindeki bebek.
Allah belanı vermesin senin.
İyi ama oyuncak bebek oğlum o.
Vay üçkağıtçı vay.
Şimdi anlaşıldı Vehbi'nin. Demek oyuncak bebeği kendi bebeğin gibi yutturup milletin altınlarını topladın. Sonra da gelmiş kendi altınlarınmış gibi bize ava atarsın he? Vay be.
Biz de diyoruz ki niye kimse altın takmaya gelmez? Meğersem hepsini bu karı toplamış.
Neyse, size doyum olmuyor. Bana azıcık müsaade, iyi günler, bonjour, arrivederci.
Koyan ortaya çıktı. Tabii kaçarsın şimdi Pembe abla. Hadi hadi anca gidersin.
Hadi anam yürü anca gidersin hadi hadi. Hadi.